Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2967 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2967 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın 4810 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4920 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın 9651 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9839 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın 19.272 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.605 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını 19.845 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.145 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın 19.944 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.114 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. 14 ayar bilezik 2455 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2186 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2870 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise 2615 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.